Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün Brawl Stars'taki en büyük amacıma ulaştım ve bunu sizinle paylaşacağım. Yine tam şurada görmüş olduğunuz ücretsiz ödüllerimiz var. Bayağı bir Supercell destekten gelen yine ücretsiz ödüller var. O ödülleri de bu videoda toplayacağız. Videoya geçmeden önce daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğiniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Şöyle günlük bir üç dört bin like'ın üzerinde tutabilirsek çok çok güzel olur. Size güveniyorum, mutlaka like'ları yapıştırın. Ve eğer abone değilseniz abone olup tüm bildirim zilini de açabilirsiniz. Oyunun içerisindeki en büyük hedefimi şimdi ilk olarak göstereyim arkadaşlar. Bunu bir ekip olarak yaptık. Tabii ki klan savaşları ve bunun için sanıyorum yaklaşık herhalde bir iki aydır falan uğraşıyoruz diyebilirim. Ve şu anda çok şükür ki arkadaşlar, bu şu anda efsanevi üç diye görünüyor gerçi ama sezon bitti. Birinci olduğumuz için Masters'a çıkıyoruz. Yani buradan Masters seviyesine çıkıyoruz ama şu anda niye çıkmadık bu arada onu bilmiyorum. Çünkü yeni sezon başladığı zaman herhalde Masters'da başlayacağız. Masters sonunda olduk. Ama tabii ki bu benim tek başıma yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Kulübün içerisindeki isimleri göstereceğim ve şaşıracaksınız. Hatta çok sevdiğiniz isimler de var. Gerçekten hiç kimse kırmadı. Yani Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından diyeceğim. Gerçekten yurt dışından da destek olan arkadaşlar oldu ve bir ekip halinde Masters'a çıkmayı başardık. İlk olarak kulüpteki isimleri göstermek istiyorum ama en büyük teşekkürü Lisbeth yediye etmek lazım. Çünkü server kurulması Discord'da, takımların ayarlanması, maçların yapılması için bütün herkese belki günde on kere falan yazılması şeklinde inanılmaz bir takiple maç kaçırılmasını neredeyse engelledi. Yani benden çok onun emeği var diyebilirim ve onun da bir YouTube kanalı var bu arada. Eğer bilmiyorsanız açıklamada en üst kısımda onu da bulabilirsiniz. Oraya da benden bir selam götürebilirsiniz. Hemen şöyle bir isimlere bakalım isterseniz. Gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi arkadaşlar. Yani inanılmaz bir kadro. E-sporcuların Türkiye'de e-spor yapan hemen hemen herkes geldi diyebilirim. Yani bilmiyorum gelmeyen kaldı mı? Çünkü zaten hepsi arkadaşım. Hepsi de rica ettim. Hepsi de sağ olsun geldi. D V L Egemen, Clone, Nihat, Blinding, New Day, Vortex, Master, H K, Hak'tan, H K'yı biliyorsunuz zaten e-spor müsabakalarından falan takip etmişsinizdir. Alexander, T Y M Tot, Emrullah. Emrullah da yine bir ekiple birlikte geldi. Buradan Emrullah'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Tripumah, Erman, Witch, G H S Deadline, Q R T, Emin, Svezi, Nesi, İzafer, Enes, Executor, Filinta. Filinta'yı da biliyorsunuz yine e-sporda çok uzun zaman klan savaşlarının içerisinde aktif olarak oynayan arkadaşlardan biri. Hemen altında yine Asel'im var. Asel'imi de tanıyorsunuzdur. Lisbeth yediyi zaten saymıştık ve D T Vortex, I Love Disket, yine I Love Disket'te benim çok kupa kastığım, çok çok sevdiğim çok iyi bir oyuncu. Ve arkadaşlar özellikle en başta söylemedim, sona sakladım sürpriz olsun diye Uncle Mo arkadaşlar, Muhammed de geldi sağ olsun. Kendisinden rica ettim, dedim ki bizim böyle bir ihtiyacımız var, bize yardımcı olur musun? Hiç ikiletmedi yani, çok sağ olsun, gerçekten izliyordur muhtemelen videoyu. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Hatta o geldiği için H K ve Arda da onunla birlikte geldi. Yani Arda mini hesabını getirdi gerçi ama fark etmez. Sonuçta mini hesabı da olsa oynuyor.
Mini hesap dediğim alt hesap bu arada. Arda şu anda burada mı bu arada? Biraz önce saydım mı tam emin olamadım ama düşük de onun kupası. Herhalde o çıkmış olabilir ama Arda da buradaydı. Ve Uncle Mo da şu anda biliyorsunuzdur belki arkadaşlar, Almanca içerik üretiyor. Onun da yine kanal linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer özlediyseniz ve hani kanalında bilmeyen varsa oradan bir ziyaret edebilirsiniz. Bir de Schweinsteiger diye bir arkadaş var ama onu tanımıyorum. O herhalde birinin alt hesabı. Schweinsteiger şey değil miydi ya? Almanya'da bir futbolcuydu galiba. Bilen varsa yorum kısmına yazsın ama galiba futbolcuydu. Ve otuzuncu arkadaşımız da bu arada Kukuli'ydi. Kukuli şu anda klanda değil ama kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu süreç boyunca o da çok fazla destek oldu. Yani burada ismini gösterdiğim arkadaşların her birine ayrı ayrı gerçekten teşekkür etmek istedim. Tabii ki bunu ben tek bir videoda böyle kısa bir şekilde sizlerle paylaşıyorum ama dediğim gibi yaklaşık iki belki üç aydır falan aktif olarak uğraşıyoruz arkadaşlar ve her klan savaşı gününde ayrı bir stres, maçını kaçırma vesaire, yani gerçekten kalp falan kırdıysak da klandaki arkadaşlardan bir helallik isteyelim, hakkınızı helal edin diyelim arkadaşlar ama sonunda başardık. Gerçekten beni çok çok mutlu eden bir durum oldu ve kulübe de şu anda yazacağım, diyeceğim ki şu anda videodayım, selam söylemek isteyen varsa yazabilir diye. Selam, şu an videodayım, bir şey söylemek isteyen diye bir şey yazdım. Bakalım oradan bir şey yazarlarsa şimdi birazdan yine bakarız arkadaşlar mesajlara, inşallah unutmam. Şuradan gelen ödüllere de bir bakalım isterseniz. Gelen kutusundan burada gelen ödüller de event nokta brawl stars nokta com üzerinde ben üç bin puana kadar ulaşılıyor biliyorsunuz Mayıs ayı için. Daha önce videosunu çekmiştim. üç bin puanı geçtiğim için de işte bana bazı ödüller verdi. Oradaki ödülleri toplayacağız. Kaç tane ödül var bilmiyorum ama bayağı bir ödül var yalnız. Zaten bu ilk baştaki ödüller çok tırt abi ya. O beş yıldız puanı falan veriyor. Yani bunu niye veriyor bilmiyorum gerçekten. Yani beş yıldız puanı değil de elli ver bari, değil mi? Çok az veriyor. Ama en üstte, yani en sonda bir tane rozet var. O rozet güzel. Eğer siz de almadıysanız bu arada event nokta brawl stars nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Orada Mayıs ayı içerisinde yapılacak olan finallerde işte maçların tahminlerini falan yaparak siz de puan toplayabilirsiniz ve bu ödülleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta önceki aylarda eğer toplamadığınız ödüller varsa toplamda otuz tane ödül var yani şu anda o otuz ödülün hepsini siz de alabilirsiniz. Tabii kalan hani maçlara göre şey yeter mi onu bilmiyorum. Ne kadar maç kalmıştır, üç bin puana yeter mi onu bilmiyorum. Ve hediye rozet arkadaşlar, şu hediye rozet, yani burada esas önemli olan hediye rozetimizi de açtık. Şunu da bir hemen kullanalım. Evet, yeni rozetimizi kulüpte kullanalım dedim ama maalesef kulüpte kullanılmıyor arkadaşlar. Niye kullanılmıyor bilmiyorum. Şurada kullanılıyor mu? Evet, şurada kullanılıyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanalım. Gerçi ben bu rozetleri çok fazla kullanmıyorum ya. Oyun esnasında genellikle fokus oluyorum. Şurada da ödüllerimiz varmış. Bunları da toplayalım bari arkadaşlar. Kutuları açmayayım da, yani kutuların dışındaki motorcu Carl varmış mesela. Bunları falan alalım. Bunları toplamamıştım. En azından videoya denk geldi. Güzel oldu. Şunu ver abi birine. Ya yirmi beş falan çok az abi. on elmas. Alttan ücretsiz elmasları biriktiren arkadaşlar şu anda Brawl Pass'i açmak için elmaslarını tamamlamaya çalışıyordur. Çok fazla vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok mantıklı bir şey. Ücretsiz yoldaki her sezon doksan elmas veriyor abi. iki sezonda yüz seksen elmas ediyor. Yani bir tane bedava Brawl Pass açabiliyorsunuz. Şurada rozet paketi falan bir şeyler vardı galiba da onları alalım en azından. Şunu alalım abi. Tamam, güzel. Bu neymiş? Tamam, bunu da Dynamike'a ver.
Hiç önemli değil. Şunu şuna ver. Tamam, rozet paketimiz var bir tane. Ne verecek? Abi şu şey var ya. Bak Byron'ın şeyi verdi bu arada. Bu galiba destansı rozet, iyi bir rozet galiba. İyi, güzel bir rozet çıktı. Buradan altın altın bir şeyler alalım. Şunu da de neye verelim abi? Şu yeni karakter aslında Janet falan olsaydı ya, bunu vermeyeyim abi şimdi. Bunu Janet gelince Janet'a veririm. Janet daha çıkmadı çünkü. Ben de normal bu arada sizin gibi açıyorum arkadaşlar. otuz seviye falan getirmiyorum. Brawl Pass'i açıyorum yani. Sizin gibi açıyorum derken hani Brawl Pass almayan arkadaş da çok var ama sadece Brawl Pass açıyorum. Normal görev yapıyorum yani. Onu da söyleyeyim çünkü hani bazı arkadaşlar şey zannediyor, Supercell bize veriyor falan zannediyor o şeyi, Brawl Pass falan. Öyle bir şey yok. Ben cebimden alıyorum. Normalde Supercell'de şey var arkadaşlar. Şöyle kod diye bir şey var ya şu markette. O koddan normalde işte hani siz bir elmas satın alırsanız onun işte binde biri mi geliyor bilmiyorum. Yani bir miktarda bize geliyor ama şu an zaten Türkiye'de taş alımı falan diye bir şey kalmadığı için kod gelir falan diye bir şey yok yani, sıfır diyebilirim. O yüzden aldığım taşları falan da kendim alıyorum yani. E o yüzden yani idareli kullanmak iyidir. Boşu boşuna har vurup harman savurmuyorum. Başka da alacak bir şeyimiz sanıyorum kalmadı. Şurada bir tane de yirmi elmasım var. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi daha fazla Brawl Stars için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda katıl butonu üyelerimizi de ekranda görüyorsunuz diye umuyorum. Bazen böyle söylüyorum sonra koymayı unutuyorum çünkü ama inşallah unutmadıysam şu anda görüyorsunuz. Ve son olarak Oyun Gizemleri kanalına Poppy Playtime Chapter iki ile ilgili çok güzel bir hikaye videosu yükledim. Oyun Gizemleri kanalındaki videoyu da zaten ekranda şu anda görüyor olmanız lazım. Oraya da tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. O kanala da abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açın. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.